Arkadaşlar, bugün Ali Asaf'la beraber Roblox oynayacağız. Roblox'u 1.1.1'den açtık. Evet. Efendim. Tamam, şimdi katılacağım. İlk önce Roblox'un APK'sını Google'dan yüklüyorsunuz. Ondan sonra 1.1.1'den izin veriyorsunuz bir tuşa basıp. Sonra Roblox'a girebiliyorsunuz. Ya. İnternet nasıl çıkıyor?
Sana ben oyuna başlıyorum.
Başla.
Abi ben başladım vallahi geldim. Ben burada zombiler var.
Şimdi Ali Asaf'a katılıyorum.
Oğlum ya ben de yerde soruyorum.
Bu ne Ali Asaf? Ali Asaf bu ne? Yokmuş, tamam. Arkadaşlar buraya gelebiliriz. Ali Asaf ev direkt oluştu lan kendiliğinden.
Ev yok ya.
Var Ali Asaf ev.
Ya var da benim evim yok ya.
Ne?
Bizde yok.
Sen zombi değil misin? E sen zombilerle savaşıyorsun çünkü gidip kendine ev bulsana.
Ya bu ne abi ya?
Boş ev vardı, sen gidip almamışsın.
Fırlattım.
Ali Asaf bak ev işte.
Ha?
Gel beni takip et.
Neredesin sen?
Büyük zombinin yanındayım. Gel bak bak bak, ben seni görüyorum. Bak bunların hepsi boş.
Gördüm tamam.
İkisi boş bunların mesela.
Ha, tamam ben aldım.
Burası.
Aldım gitti.
Oo. Acaba hangi karakter olsa? Ha, bunların hepsi örümcek adammış da.
Ev yapma yok.
Bence en sevdiğim bu.
Ev yapma yok.
Ev yapma yok ki. Kendiliğinden ev oluşuyor bak. Sadece şuna basacaksın. Ücretsiz. Ha var bak Ali Asaf çıktı. Şurada en kenarda ücretsiz bir şey var Ali Asaf.
Evet, oldu.
Bak Alasa ben şeyim.
Ben karınca adamım.
Evet ben de karınca adamım. Nasıl oluyor? Aa büyüdüm ben.
O ben de
Ben evden nasıl çıkacağım? Bak bak bir kapıya geldim. Ali Asaf bir bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
belki.
Ali Asaf da yanımda.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Akşam aşağıda oynamışsınız da. Eymen'in çok canı sıkılıyormuş. Biraz oraya yukarı bir şeyler oynarsın yukarıda. Bugün akşam beraberiz.
Ama beni sevmem.
Ayıp çocuklar aşağıda. Ömerleri çağırın şeyi.
Aa, ben küçüldüm.
Ali Asaf, Ömer abinleri çağırın. Olur mu Yakup? Şeyleri çağırın. Dördüncü
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Öldürüyor.
Şu an zombilerle savaşıyoruz. Silahlarımızı aldık. Titan kılıcı.
Bomba patladı lazım.
Ben yerime geri döneceğim.
Hey, ben senden daha güçlüyüm. Ne oldu? Hatta bak devin üstüne çıktım az önce.
Ben de <laughs> devi öldürdüm. Arkadaşlar geldik. Şimdi ne lazım? Ha, şunu yapacağız. Bu neymiş?
Abi! Bak!
1600.
Ne oldum lan ben? Üf be. Abi roket atar aldım. Çok iyi. Hatta şu bıçağı çok denemek istiyorum. Oo, bıçağa bak.
Aa o bende var.
Çok iyi.
Hangisi roket atıyor? Bu ne? Arkadaşlar. Aa bende ışık kılıcı gelmiş. Ha ışık kılıcı değil de niye kırmızı o zaman bu katana?
Üf, bayağı bir para kazandık, hemen gidiyoruz.
Başka bir şey alamıyor muyuz?
Korkularından video mu çekiyorsun?
Tamam. Şöyle gidip arkadaşlar gidelim hemen.
Ama sen şu an Roblox'u buradan nasıl yapıyorsun ki?
Normal bir şekilde.
Of abi çok güzel senin bu dediğin şey. Herkes öldürüyor. Herkes öldürüyor.
Oo, bende ışın kılıçları var. İki tane katana var. Işın kılıcına taktım. Bak Ali Asaf, ikili ikili.
Abi öldüm, ne düşünüyorsun bu konuda?
Bak ikili katana ile vuruyorum.
Abi bütün hepsinden aldım, karınca adama dönüştüm.
Evet. Flash yok mu Ali Asaf?
He?
Flash'a dönüşmek.
Yok lan. Gelin lan, gelin gelin gelin. İstediğiniz kadar
Bu kaçmış? 6700 nasıl biriktireceğim ben? Gelin lan. Oy. Ali Asaf, ikimiz aynı anda yaptık bu şeyi.
Aa,
Neyse artık.
aa, lan
Ha, bu güçlü lan. Ali Asaf, bu kılıçlar daha güçlü. Sende bu var mı?
hani neredesin sen?
Bak elimde kırmızı kılıçlar var. Ben seni görüyorum. Bir sürü kişiyle savaşıyorsun.
Abi oyun kasıyor. Oo.
Ben oraya yardım edelim.
Aa, vallahi oyun kasıyor.
Oha, çok fena oyun kastı benim. Geçti. Arkadaşlar, benim Yakup Futbolcu Kariyeri kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Ay ne vuruyorsun bana?
Bekliyorum. Kim?
Bana vuruyorsun oğlum.
Ne alaka, ben deve vuruyor. Arasam ne alaka ya? O ben miyim?
Evet sensin.
Ya aynen, bak ben neredeyim?
Ben adını gördüm.
Bu.
Ben başka...
Arkadaşlar yorumlarda yazın. Sizce saldırıyor mu?
Ya yuh!
Nerede benim evim? Uzay boşluğuna düştüm.
Nasıl gittin sen oraya?
Canlar boşluk ya.
Ha.
Gel lan. Çıkıyorsunuz.
Flash geldi.
Demek o flash. Ben flash'ı keseceğim valla. Aldım flash'ı. Kılıcı da mı?
Ben Flash'ın kılıcını alamıyorum. Elimdeki eşyaları atmam gerek.
Ben aldım.
Ya bu ne ya arkadaşlar? Heh. Birisinin lazerine değiştirdim de. Bilerek.
Lan korktum ya.
Arkada kamera arkadaşı var.
Bak bak abi ölüp duruyoruz ya.
Ya şu kılıçları ben nasıl atacağım?
Sakin ol.
Ya tamam benim. Abicim tamam
Ya yapma.
Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Oturma şöyle.
Ha bak. Abi.
Efendim?
Şunu nasıl sileceğim? O sonunda.
Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin.
Kafam.
Otur şöyle.
Ben flash'ın şey. Abi sen bunu aldın mı?
Okey. Okey.
Ne?
Okey.
Oğlum
Hı. Daha alamadım.
Alo.
Ayaz'a.
Ha.
Kapat şunu.
Ay ben özel boşluğuna düştüm ya. Ay yeniden doğdum herhalde. Ay ben şu mızrağı alacağım. Ay bir mızrak alamadım ya. Bir şey almaya çalışıyorum
Bak Flash'ın kılıcı bu oynarsan. Flash'ın kılıcı.
Abi öldürme, beni öldürsünler şunlar ya. Biriniz beni öldürmeye çalışsın. Bu ne abi ki? Abi öldürmeye çalışabiliyor mu beni?
Ne yapacak?
Beni öldür.
Ne yapacak?
Öldür.
Ben seni değil mi?
Öldür. Ya adamların öldüklerini fark. Lan bura benim evimmiş ya. Yanlışlıkla benim evime girdim. Yanlışlıkla benim. Abi neden buradaki eşyalar gitmiyor Allah aşkına ya? Buradaki eşyalar gitmiyor. Buradaki eşya.
Peçete, peçete, peçete. Telefonu düşürdüm. Bu şarkıyı açacağım diye. İyi yaptı.
Ya bu ne ya? Hiçbir şey alamıyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Oy bomba.
Abi sen onu nasıl sildin o eşya?
Ya.
Ben de silemedim ya.
Bak burada 4 tane eşya daha şey yapabiliyorsun. Of, bomba çok iyi. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ali Asaf'ın kanalı Ali Asaf ve Yakup'a da abone olun. Görüşürüz.